Merhaba arkadaşlar. Bu yemeğimin son aşamasının halidir. Ee, bugün karnıyarık yapacağım. Şimdi yapımına geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi karnıyarığımızın yapımına geçiyoruz. Ben daha önce bunları böyle soymuşum. Tuzlu suda beklettirdim acısını versin diye. Şu şekilde size nasıl yaptığımı göstereyim. Şu şekil patlıcanlarımızı alıyoruz. Üç tane alacağımız şekilde kesiyorum. Şurasını fazla kısaltmıyorum uçlarını. Normal. Şu şekilde bırakıyorum. Ortadan hafif bir çizik atıyorum. Şu şekilde. Şu şekilde. Bunları bol bir yağ, tavaya yağ alacağım. Bunları bol bir yağın içine kızartacağım. Sonra diğer kıymamızın yapımına geçeceğiz. Ocağa aldım. Bolca bir yağ bırakıyorum. Şu şekilde. Patlıcanlarınızı kağıt havlu üzerinde kurutmayı unutmayın. Çünkü bu defa yağ üzerinize sıçrar. Kupkuru olması lazım. Daha çukur bir kapta kullanabilirsiniz. Tava bir e, tencere tarzında bir şeyde de kızartabilirsiniz yağ sıçramasın diye. Ben şöyle kullandım. Kızdı. Ağzını açayım tavamı. Atıyorum. Şu şekilde. Şu şekil. Patlıcanları önlü arkalı dört tarafını da iyicene kızartacağız. Bazıları yarım kızartıyorlar. Ben tam kızartacağım çünkü fırında fazla bekletmeyeceğim. Ee, sadece sosunu yedikten sonra hemen çıkaracağım. İyicene kızartıyorum. Önlü arkalı. İyicene kızarttım. Kağıt havlularını alıyorum. Yağını emsin diye. Kağıt havlunun üstüne bırakacağım.
Geri kalan patlıcanlarımı bırakıyorum. Şu şekil. İki tane de kapya biber fazladan bırakıyorum. Şunları da ayrı dolduracağım. Burada bir değişik bir tüyo size vereceğim. Kalan iç harcınızı nasıl değerlendireceğinizi. Çok da güzel bir görüntü elde edeceğiz. Şimdi yemeğin sunumunda çok önemlidir. Ee, sunumunu da yapmak önemlidir. Ben iç harcını yapmaya başlıyorum. İki tane soğan doğrayacağım ufak ufak. Şu şekilde ufak ufak doğrayabilirsiniz. Bazı bazı kişiler de çocukları kendileri soğan sevmiyorlar. Alternatif olarak kullanmayabilirsiniz. Ama tabii ki karnıyarıkta iç harcında olmazsa olmaz soğan mutlaka olmalı. Yani sevmiyorum, kullanmayacağım diyorsanız da kullanmayabilirsiniz de. Ben kıyma kullanacağım. Bazı arkadaşlar e, patlıcan da kıymayı e, yani kıymalı yemekleri sevmiyorlar. O, e, o kişiler için de ben tavuğu öneririm. Tavuğu küp küp doğrayıp da kıyma yerine tavuk da kullanabilirler. Hatta değişik bir sunum olur, değişik bir lezzet elde ederler. Değişik de bir görüntü elde ederler. Yani e, ille de et sevmiyorum diye karnıyarık yapmayacağım diye bir kural da yoktur. E, tavukla da yapabilirsiniz. Küp küp tavuklarınızı küçük küçük şekilde doğrarsınız ya da kıyma şeklinde robottan geçirip de öyle yapabilirsiniz. Çok da güzel olur. Şimdi soğanlarımızı kızartmaya başlıyoruz. Soğanlarımızı kızgın yağa atıyorum. Yağı çok az bırakın. Çünkü patlıcanlar zaten yağlıdır. Şu şekilde kızartıyorum. Fazla ölmeden kıymamızı da atıyorum. iki yüz elli gram kıyma, yarım kilo. Yapacağınız yemeğe göre. Patlıcanları eğer çok kullanacaksanız daha çok harç yaparsınız. Ben iki yüz elli gram kullandım. Şöyle kızartmaya bırakıyorum. Patlıcan yemeklerine e, sarımsak çok yakışıyor. Ben iki diş sarımsak doğrayacağım. İsterseniz de kullanmayabilirsiniz ama yani patlıcan yemeklerinin olmazsa olmazı bence sarımsak. Sarımsakla şöyle iki diş kullanıyorum.
Bir tane de fazla kaldı. Üç diş bile yapıyorum. Şimdi de harmanlaya harmanlaya bir iyice bunları kavuruyorum. Kızartmaya bırakıyorum. Şimdi de güzel kavuracağım da. Fazla da kızartmıyorum. Zaten pişmesi yeter. Suyunu aldıktan sonra kıymalar. Şu şekilde pul biberi bırakıyorum. Yine de isteğe göre bırakırsınız baharatlarını. Ee, patlıcan yemeklerine, kıyma, et yemeklerine karabiber çok yakışır. Yani istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Ben kaya tuzu kullanıyorum. Tuzu az bırakıyorum çünkü sosuna da tuz kullanacağım için fazla tuzlu olmasını istemiyorum. Yarım kaşık kadar salça bırakıyorum. Çünkü e, salçayı da e, az bırakıyorum çünkü sos da salçalı olacağı için fazla da bir salça tadının gelmesini istemiyorum. İki tane de içine domates rendesi tökeceğim. Bu şekilde şimdi domates sosumu bırakıyorum. Eğer e, yapılmış hazır domates sosunuz varsa onu da kullanabilirsiniz. İlle de hazır domates rendeleyip de bırakmanıza gerek yok. Kışta yaptığımız domates soslarını da kullanabilirsiniz. Zaten onlar da çok güzel olur. Sosumuz hazır artık. Şimdi karnıyarıklarımızın artık yapımına geçiyoruz. Ben şu kapta yapacağım. Değişik fırın tepsisi de kullanabilirsiniz. İsterseniz tencerede de yapabilirsiniz ocak üstünde. Ben fırında yapacağım için şöyle bir kap kullanıyorum. Kağıt havluları alıyorum. Şu şekilde kızarttığım sebzeleri. Şöyle patlıcanları çeviriyorum. Şu açtığımız noktada bir güzel kaşıkla şu şekil vererek şu şekillerde şunu şu şekil.
Şu şekillerde. Şu yaptığım kapya biberleri de araya bırakacağım. Şunları da şu şekilde aç açarak bunları da dolduracağım. Aralara yerleştiriyorum. Şu şekilde. Açarak şu kesikleri vererek. Çünkü sunumda sunumda daha güzel görünsün diye şu şekilde domatesleri açıyorum. Şunları da içlerini kaşıkla çıkararak şöyle aralara yerleştireceğim. Kalan kıymamı da şunların arasına koyacağım. Bu içi de atmayacağım. Şöyle aralara bırakacağım. Bakar mısınız? Şu şekilde doldurmaya başlıyorum şimdi. Şu şekilde içlerini dolduruyorum. Şu şekillerde dolduruyorum. Dolu dolu. Çok güzel bir lezzet olacak. Demeden hep yazıyorsunuz niye karnıyarık tarifi vermiyorsun? Ee, yoksa bilmiyorsun. Ee, bilmemekten değil. Ben çocuklar fazla karnıyarık sevmedik için denemedim. Siz istediniz diye yaptım. İstediğiniz değişik bir tarif olur. Değişik bir yemek sunumu olur. Seve seve istediğiniz zaman size yaparım. Şu şekilde şimdi süslemesine geçiyorum. Şöyle üstlerine biber bırakacağım ben. Şöyle süslemesi için. Şöyle domateslerimi de dilimleyip de üstüne bırakacağım. Sonra sosunu verip de salça sosunu verip de fırına vereceğim. Şu şekilde.
Ben sosunda yağ kullanmayacağım. Zaten patlıcanlar kızardığı için bayağı yağ çekmiş. Zaten bunun dışında yağ kullanılmaz. Bir kaşık dolusu tuzumu bırakıyorum. Karabiber. Pul, bir bar, e, su bardağı kadar su bıraktım. Şimdi aralara böyle gezdirerek üstlerine dikkatli bir şekilde bırakıyorum. Fırına vereceğim. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında üstleri kızarana kadar fırınlayacağım. Sonra sunuma hazır. Şimdi yemeğimizi kontrol ediyoruz. Bakalım pişmiş mi? Bir on dakika daha pişmesi lazım. on dakika sonra tamamdır. Arkadaşlar yemeğimizin son aşamasının haline geldi. Şu şekilde sunum tabağına alıyorum. Eğer ki beğendiyseniz, deneyip de yapıp da beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bu yemeği ben yüzüncü aboneme özel, bin görüntülememe özel yaptım. İnşallah beğenirsiniz. Eğer ki de daha değişik yemekler, tarifleri istiyorsanız D M'de bana yazarsanız ben seve seve sizle paylaşırım. Tekrar